Gençler merhaba. Bir fonksiyonun tersinin kuralının bulunması ile ilgili bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım. Şimdi bakın, oluşturduğum fonksiyonda fonksiyonun tanım kümesini negatif reel sayılar olarak tanımladım. İşte görüntü kümesine K kümesi dedim. O K kümesinin uygun bir küme olduğunu kabul edelim. Uygundan kastım, sorunda da belirtmeye çalıştım da. İşte bu fonksiyonun buradan buraya tanımlanması durumunda birebir ve örten olduğunu belirtmiş olalım. Devamında çünkü fonksiyonun tersinin kuralını bulunuz dedim. Tabii ki hani her fonksiyonun tersi tanımlı değildir. Tersi bir fonksiyon belirtmez. Fonksiyonun tersinin de bir fonksiyon belirtilmesi için fonksiyonun belirtilen bu kümeler dahilinde birebir ve örten olması şarttır. İşte onu belirttiğimizi varsayalım ve buna göre şu yazdığım fonksiyonun tersinin kuralını bulmaya çalışalım. Bakın dikkatinizi çekmiştir. Öyle sıradan bir fonksiyon kuralı yazıp işte fx eşit 3x artı 2 bunun tersini bulunla uğraşmayacağız. Ya da fx eşittir 2x artı 1 bölü x eksi 7, işte o yer değiştir, işaret değiştir. Bunlar çok ezbere ve klasik şeyler. Bunlarla uğraşmayacağız gençler. Şimdi bu tarz bir fonksiyonun tersi nasıl bulunur? Hatta genel olarak bir fonksiyonun tersinin kuralı nasıl bulunur? Onları konuşalım. Şimdi fx denilen şeyi ben y olarak adlandırarak işlemi başlattım. Y'miz arktanjant, içerisinde logaritma x kare eksi 6x olarak tanımlanmış. Peki bir fonksiyonun tersinin kuralını bulunuz denildiğinde aslında temel olarak yapmaya çalıştığımız şey şudur. Bakın y'yi x cinsinden tanımlayabildiysek, yani y'yi yalnız bırakıp x cinsinden tanımlayabildiysek bulduğumuz ifade bize fx'in kuralını aslında vermiş oluyordu. Eğer x'i y cinsinden çekmeyi başarabilirsem işte bu fonksiyonun tersinin kuralını buldum diyeceğim. Yani hedef x'i y türünden yazabilmek. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Nasıl başarabiliriz? Öncelikle şu en dıştaki ifadeye baktım. Burada arktan, yani tan x'in tersi ifade edilmiş. Şimdi bundan kurtulmam lazım. Bundan nasıl kurtulabilirim? İki şekilde ifade edebilirim. İşte iki tarafı da tanjantını düşünüyorum deyip işlem de yapabilirim. Ya da arktan denilen ifadenin içinde yer alan kısımla bunun yerlerini değiştiririm. Neticede arktan da bir fonksiyon. Tanjantın tersini temsil ediyor. Hani bir fonksiyonun içiyle karşı tarafın yerlerini değiştirdiğimizde, yani şu özellikten bahsediyorum aslında. Hani fa b'ye eşitse ve f'in tersi mevcutsa f'in tersinde b eşittir a olur. Şimdi o özellikten faydalanacağım işte. Bununla bunun yerlerini değiştiriyorum. Burada yazan şeyin de tersini alacağım. Bu zaten arktandı. Yani tanjantın tersiydi. Ben onun bir daha tersini alınca bu normal tanjanta dönmüş olacak. Yani eşitlik ilk etapta şuna dönmüş oldu. Logaritma x kare eksi 6x eşittir. Y'yi içeriye attım. Arktandı. Bir daha tersini düşündüğüm için tanjanta dönmüş oldu. Tanjant y. Şöyle yazalım.
Şimdi en azından o arktan görüntüsünden kurtulduk. Hedefi hiç unutmayın bakın. Hedef adım adım ilerleyerek x'i y cinsinden çekebilmek. Şimdi sıra geldi şu logaritma görüntüsünden kurtulmaya. Logaritmalı ifadelerde tabanında kaç yazarsa yazsın. Buradaki log görüntüsünden kendimizi kurtarmak istiyorsak tabanı karşıya taban olarak atabiliyorduk. Yani temel logaritma bilgisini kullanacağım. Tabii ki burada tabanda hiçbir şey yazmıyor. Yani orada gizlice bir 10 sayısı var. Tabandaki 10'u karşıya yolladım. X kare eksi 6x eşittir 10 üzeri 10 üzeri tanjant y'ye dönmüş oldu. Bakın logaritmadan da kurtuldum. Artık eşitlik şuna dönmüş oldu. Şimdi bundan sonra nasıl ilerleyebilirim? İkinci dereceden bir ifade var. Ben x'i y cinsinden çekmeye çalışıyorum. Aklınızdan şu geçiyorsa hiçbir işe yaramayacaktır. İşte ben bunu x parantezine alayım. İşte x parantezinize aldığınızı düşünün. X parantezinde x eksi 6 olur. Bu x eksi 6'yı karşıya bölüm olarak atınca x'i y cinsinden bulmuş olmazsınız. Çünkü karşıda yine x'li bir şey olur. İkinci dereceden ifadelerde x'i çekebilmek istiyorsak bunu tam kareye benzeterek işlem yapmalıyız. Yani x kare eksi 6x ifadesini tam kareye benzeterek yazmak istersen bu x eksi 3'ün parantez karesi. Tabii ki buradan bir 9 geliyor. İşte o 9'un etkisini yok etmek için yanına eksi 9 yazarım. Daha sonra adım adım bakın şu eksi 9'u karşıya yollarım. X eksi 3'ün karesi eşittir 9 artı 10 üzeri tanjant y'ye dönmüş oldu. Şimdi bir şeyin karesi buna eşitmiş. Benim de hedefim şu içteki yani x'i yalnız bırakabilmek. Bu kareden kendimi kurtarmam gerekiyor. Tabii ki kareden kendimi kurtarmak istiyorsam orada her iki tarafın karekökünü aldığımı düşünmeliyim. Ama bakın özellikle sorunun şu kısmında bir uyarı yapmak zorundayım. Her iki tarafın karesini aldığımda eşitliğin sol tarafında işte karekök oradaki kareyi 7 çıkardı diyemeyiz. Karekökün içerisinden herhangi bir ifadenin karesi öyle olduğu gibi dışarıya çıkmaz. Şurada gösterelim. Her iki tarafın karekökünü aldığımı düşünüyorum. Karekökün içerisinde x eksi 3'ün karesi vardı. Eşitliğin sağ tarafında da 9 artı 10 üzeri tanjant y vardı. 10 üzeri tanjant y. Peki. Bu karekökten dışarıya mutlak değer diye çıkacaktır. Karekökün içinde bir şeyin karesi dışarıya mutlak değer içerisine çıkacaktır. Yani bu mutlak içerisinde x eksi 3 eşittir. Karekök içerisinde 9 artı 10 üzeri tanjant y eşitliğine dönmüş oldu. Peki şimdi sıra geldi mutlaktan kurtulmaya. Bu dışarıya nasıl çıkar? Mutlaktan nasıl çıkar? X'e bağlı. X'in 3 ile olan ilişkisine bağlı. 3'ten büyük mü küçük mü ona göre işlem yapmamız gerekecek. Peki X ile ilgili bize herhangi bir bilgi verildi mi? Verildi. İşte bakın sorunun başında fonksiyonun tanım aralığı yani tanımlı olduğu küme belirtildi. Aslında bu küme bize neyi söylüyordu? X'lerin aldığı değerlerin kümesini belirtiyordu değil mi? Yani aslında x'ler Negatif reel sayılardı. Sıfırdan küçüktü. 3'ten hayli hayli küçüktür. Dolayısıyla bundan 3'ü çıkardığımda çıkacak olan işlemin sonucu negatif olacaktır. Dolayısıyla mutlaktan eksiyle çarparak çıkarmam gerekecektir. Karşı tarafta herhangi bir değişiklik yok. Orayı olduğu gibi yazdım. Ve en sonunda hedefim x'i çekmekti ya. X'i buraya atayım. Köklü ifadeyi buraya atayım. İşte 3 eksi karekök içerisinde 9 artı 10 üzeri tanjant y ifadesi x'in y cinsinden ifadesidir. Nihayet x'i y cinsinden çekmeyi başardım. Yani bunun anlamı bu fonksiyonun tersinin kuralı şu şekilde ifade edilebiliyormuş. Hani en sonunda bunu x olarak ifade ettiğim için şu içerideki y'nin yerine tekrardan ben de x yazarım. Ve derim ki işte bu fonksiyonun tersinin kuralı budur bu şartlar altında. Bakın aşama aşama ne yaptım? Ark tanjantlı bir ifade vardı. Kendimi ondan kurtardım. Yer değiştirdim. Ark tanjant tanjanta döndü. Logaritmalı ifadelerde tabanı karşıya atarak logaritma görüntüsünden kendimi kurtarırım dedim. İkinci dereceden ifadelerde tam kareye tamamlarız. Başka bir yolu yok bunun. Tam kareye tamamladım. Fazlalık olan sayıyı attım. Şuraya dikkat, burada çok hata yapıyorsunuz. Belki de sorunun aslında en temel kısmı ama işte sanırım bir ortaokul alışkanlığı, işte karekökün içinden bir şeyin karesi olduğu gibi çıkar. Çıkmaz. Mutlak değer diye çıkar. Peki bu mutlaktan nasıl çıkar? Orada hemen kafayı kaldırdım. Baktım fonksiyonun tanımlı olduğu aralığa. O aralık dahilinde bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar dedim. Ve en sonunda x'i y cinsinden çekmeyi başardım. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.